Bu videoda D J I Action beş Pro'ya D J I Mic Mini'nin nasıl bağlandığını anlatıyorum. Geçtiğimiz günlerde YouTube kanalımda detaylı incelemesini yayınladığım D J I Mic Mini, D J I Action beş Pro ile alıcı kullanmadan bağlantı kurabiliyor. Bunun için önce bağlantıyı yapmak istediğiniz D J I Mic Mini mikrofonu açıp yan yüzde bulunan eşleştirme düğmesini birkaç saniye basılı tutmanız gerekiyor. Bu işlemi yaptığınızda yan yüzde bulunan led mavi ve sarı yanıp sönmeye başlıyor. Bu mikrofonun eşleştirme moduna girdiği anlamına geliyor. Daha sonra D J I Action beş Pro aksiyon kamerasını açıp ekranda parmağınızı yukarıdan aşağı kaydırdığınızda gelen menüden ayarlara giriyorsunuz. Burada kablosuz mikrofon seçeneğini buluyorsunuz. Bu seçeneğe girince de T X bir ve T X iki seçeneklerini görüyorsunuz. Anlaşıldığı gibi iki adet mikrofonu aynı anda bağlayabiliyorsunuz. Burada T X bir ya da T X ikiyi seçiyorsunuz. Birini seçtiğinizde karşınıza bu menü geliyor. Etrafta o an açık ve az önce bahsettiğim gibi eşleştirme modunda olan mikrofonu aksiyon kamerası kendisi otomatik olarak buluyor. Aynı işlemi isterseniz ikinci mikrofon için de yapabilirsiniz ya da tek mikrofon olarak da kullanım mümkün. Bu eşleştirmeyi yaptığınızda D J I Action beş Pro üzerinden bazı mikrofon ayarlarına da ulaşabiliyorsunuz. Bunlar arasında ledlerin durumu, kırpma kontrol gibi seçenekler yer alıyor. Ayrıca ses seviyesini de yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ek olarak kayıt menüsünde mono stereo ayarından verici kazancı ayarına kadar bir dizi seçenek de var. Ayrıca gürültü engelleme modunda kapalı, düşük ya da yüksek olmak üzere üç şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu videoda D J I Mic Mini'yi Action beş Pro'ya alıcı olmadan bağlama işlemini gösterdim. Bu özelliği desteklemeyen bir aksiyon kameranız varsa isterseniz fiziksel bağlantıda yapabilirsiniz. Ya da isterseniz Action beş Pro'ya da fiziksel olarak vericiyle D J I Mic Mini bağlayabilirsiniz. Tahmin edersiniz ki böyle bir kullanım şeklinde bazı özellikleri aksiyon kamerası üzerinden ayarlayamayacaksınız. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.